Hanımefendiye özellikle çocuklar arasında ayrım yapmamasını, çünkü bunun iyi niyetli, yani onun mağduriyetini dikkate alarak belki evini ona vermek istiyor, tapusunu ona vermek istiyor.
Hı hı.
Belki kendisi oturacak ama ileride kendisinden sonra da oğluna kalmak istiyor.
Evet.
Bunu düşünmesi gayet tabii bir şey ama tasarruf yetkisi de kendisindeyse bunu yapıp yapmamak da serbesttir deriz.
Hı hı.
Ama dini, ahlaki veya etik değerler açısından bakıldığında bu doğru bir yaklaşım mı? Doğru bir yaklaşım değil. Malum Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de benzer talepler geldiğinde onun direkt cevabı nedir? Diğer çocuklarına da benzer iyiliklerde bulundun mu?
Diye sordu.
Diye sorar. Peki yapmadıysan böyle bir davranışını onaylamaz. Hatta ona şahitlik etmez. Peki bunu bir örnek olarak alırsak, kendi hayatımızda da bunu mutlaka Hazreti Peygamber'i kendimize madem örnek ve önder, rehber edindik, ona göre hareket etmek zorundayız.
Evet.
Şöyle diyeyim, bir de işin bir de vakayı da ters olduğunu da söyleyelim.
Hı hı.
Hanımefendi bir de soruların arasında bir şey dikkatimi çekti. Sanki ölen bir çocuğu var, ondan da torunları var. Bir başkası.
Ben o kısmı anlayamadım hocam.
Anlamadığınız dediğin kısımda böyle bir ifade kullandı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da şunu anlıyorum. Yani bir çocuğu da ölmüş, ondan da çocukları var. Bu, eğer böyle bir tapu üzerine vermekle birlikte o çocuklar da hak iddia edebilir mi diyor. Bence eğer bir iyilik yapacaksak o yetimlerin durumunda dikkate alarak. Hatta eğer illa da birisine vermek gibi bir maksat veya diyelim ki netice hasıl olmuşsa diğerlerini de ikna etmek, onların da rızasını almak.
Bir iyilik yapmak istiyorsak o yetimlere vermek.
Çünkü hala hayatımızda bir tasarrufta bulunuyoruz. Çocukların her ne kadar belki mağduriyetini görüyor olmalarına rağmen bu ayrımcılıktan ne yapacaktır? Rahatsızlık duyacaklardır. Biz ölümlü bir hayat yaşıyoruz. Bizden sonra çocuklarımız kendi aralarında o kardeşlik hukukunu, kendi aralarındaki o iletişimi sağlıklı bir şekilde yürütebilmeleri için bizim ne olmamız lazım? Bir büyük olarak örnek olmamız lazım. Yaptığımız bu eşit ve eşitsiz ve adaletsiz veya hakkaniyete riayet etmek veya riayetsizlik ne olabilir?
Hı hı.
Bazı kötü sonuçlara sebebiyet verebilir. Bundan kaçınmak lazım.
Peki hocam inşallah.
Yani aile içerisinde istişare edelim. İlla da ona vermemiz icap ediyorsa diğerlerine gönlünü alarak, rızasını alarak yapsak herhalde daha isabetli olur diye düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah.